Missafir Türkiye'nin ilk mülk yönetim şirketi. İlk gün şirketi kurduk. Yapmamamız gereken ilk hatayı ilk gün yaptık. İlk evimiz benim arkadaşımın eviydi. Ama ilk evden sonra ikincisi beş ay sonra geldi. Onlarca insandan hep red cevabı aldık. Ben kesinlikle bu işin olabileceğini biliyordum. Umudumu hiçbir zaman kaybetmedim. O süre zarfında da ilk misafirimizi ağırladık. Biz havaalanındayız. Rezervasyonu yaptık. Geliyoruz. Birçok eksik var. Son odaya geldik. Ben kapıyı açtım. Cem yastığı attı. Rezervasyon geldiği andan itibaren de misafirle yedi yirmi dört olacak şekilde bir iletişimde oluyoruz. Airbnb'de siz amatör ev sahiplerinin evlerinde kalırsınız. Ama misafir nokta com'daki evlerin hepsi bizim evlerimiz. Şu an bin beş yüz kadar misafir evimiz var dört senede. yüzde yedi bin üç yüzlerde büyümüşüz. Önümüzdeki senelerde de minimum yüzde iki yüz üç yüz bandında büyümeye devam ediyor olacak misafir. Mehmet Yüksel, İskenderun bin dokuz yüz seksen dokuz doğumluyum. İlk ortaokulu da, liseyi de orada tamamladım. Daha sonra üniversiteye İstanbul'a geldim. Üniversitede endüstri mühendisliği okudum. Çift anadal yapmıştım. Makine mühendisliğiydi. Okan Üniversitesi'nde okudum. Burslu olarak okudum. Mühendisliklerden sonra yüksek lisanslara başladım. Önce mühendislik yönetimi Marmara Üniversitesi'nde. Daha sonra işletme yönetimi İstanbul Üniversitesi ve marketing, pazarlama Galatasaray Üniversitesi'nde okudum.
Neden bu kadar çok okudunuz? Onu merak ettim. Üç tane yüksek lisans, hatta dört tane.
Biraz mühendislik merakım vardı. O mühendislik merakını okuyunca giderdim diyeceğim. Aslında gitmemesi lazım. Demek ki gerçek merak değilmiş. <laughs> Daha sonra biraz daha nasıl geniş bakarım, işletmeye nasıl bakarım, yönetim çok ilgimi çekiyordu. Onunla ilgili bir okul okudum. E, tabii bir şeyi merak edince okul okumak gerekiyor mu? Hayır. Ama o zaman böyle bir okul okuma, üniversiteyi bitirme, üniversitede öğrenme sevdam vardı. Sonra pazarlamayı merak ettim. Onunla ilgili bir bölümü aslında kitaplardan da okuyabilirdim. Birazcık öğrenme sevdası diyeyim. Akademiyi çok seviyordum. Dolayısıyla sürekli olarak okullarda birçok dersten keyif alıyordum.
Üniversiteden sonra Missafir kurulana kadar neler yaptınız, nerelerde çalıştınız?
Planlama mühendisi olarak bir fabrikada çalıştım. Sonrasında Jean Monnet bursuyla İngiltere'de bir üniversiteye, Warwick Üniversitesi'ne gittim. Bir sene master yaptım teknoloji yönetimi üzerine. İngiltere'de biraz yaşamaya başladım. Hemen arkasından bir teknoloji startup'ında yine çalışmaya başladım. Orada da planlama yöneticisi olarak işe girdim. iki bin on beşti galiba. Aslında startup'ın scale-up aşamasını orada bayağı hardcore tecrübe ettim.
Missafir'i kurmaya nasıl karar verdiniz? Aklınıza bu nereden geldi? İlk fikir nasıl ortaya çıktı?
iki bin on sekiz Kasım ayında ben geri döndüm Türkiye'ye. Orada Missafir'i kurduk. Fikir aslında çok benim içerisinde yaşadığım bir fikirdi. iki bin on yılında exchange öğrenci olarak yurt dışına gittim. Orada birçok ülkede gezdim, konakladım. Oradan da bazı insanlar buraya geldi ve onlara ben ev kiralamaya başladım. Daha Airbnb Türkiye'ye girmemişti. Kısa dönemli kiralama çok fazla hayatımızda yoktu. Çok fazla gezdim. Dünyanın birçok ülkesine gittim. altmış yetmiş kadar ülke gezdim ve oralarda da kısa dönemli kiralık evlerde kaldım ve problemleri çok yaşadım. Misafir olarak anahtar ne zaman teslim edilecek, evde bir problem olduğunda ev sahibi cevap verecek mi, nereden yemek söyleyeceğim gibi birçok problem var aslında. Bunların hepsini ben yaşadım. Ayrıca kendi evlerimizi burada kiralamaya başladığımızda ev sahibi olarak neleri yapmamız gerektiğini, problemleri nasıl çözmem gerektiğini ben sahada çok fazla yaşadım. Dolayısıyla zaten ihtiyaçlar üzerine kurulur ya.
her şey. Mesela ben o ihtiyaçları, problemleri çok fazla birçok ülkede, farklı lokasyonlarda, farklı yerlerde yaşamıştım. Misafir de şöyle oldu. iki bin on sekiz Kasım ayında kararı aldıktan sonra bir pazar araştırması yaptım. Bu lokasyonda bu işi profesyonel bir şekilde yapan, teknolojiyle yapan herhangi bir şey yoktu. Orada da benim tecrübem var. Missafir Türkiye'nin ilk mülk yönetim şirketi profesyonel anlamda. Aynı zamanda bu alanda teknolojisini geliştiren de ilk firma.
Şirket kurmak kolay bir şey değil. Nasıl kurdunuz? Sermayeniz var mıydı? İlk kiralama yaptığınız işi hatırlıyor musunuz?
İlk şöyle oldu. iki bin on sekiz Kasım ayında geldim dedim. İlk gün şirketi kurduk. Aslında ilk yapmamamız gereken ilk hatayı ilk gün yaptık. Sonra tabii dört beş ay hiçbir şey yok. Web sitenin yapımı, arka tarafta iş modelinin kurgulanması, pazarlamanın yapılması için böyle bayağı bir zaman geçti. Sonra iki bin on dokuzun Mayıs ayında Koç Üniversitesi Hızlandırma Programı'na girdik. Orada aslında birazcık daha iş modeli oturdu. Teknolojinin tam olarak için içerisinde ne kadar olduğu ve nasıl olduğuna dair çerçeveyi çizebildik. O süre zarfında ilk misafirimizi de ağırladık tabii. İlk evimizi de aldık. İlk evimiz benim arkadaşımın eviydi. Çok zor olmadı yani ilk evi almak ama ilk evden sonra ikincisi beş ay sonra geldi. Bu süre zarfında onlarca insana anlattık. Biz böyle bir iş yapıyoruz. Evinizi bize emanet edin. Bize güvenin. Biz size daha fazla ev kira getirisi kazandıracağız gibi aslında çok fazla anlattık. E ama ikincisi olmadı. Üçüncü insana anlattık. Onlarca insandan hep red cevabı aldık. Tabii arka taraftan da bunun çalışmaları devam ediyor. Ben kesinlikle bu işin olabileceğini biliyordum. Umudumu hiçbir zaman kaybetmedim. Ne yaptım? Arka tarafta bir web sitesini kurduk. İş modelini tekrardan gözden geçirdik. O süre zarfında da ilk misafirimizi ağırladık. O da enteresan bir hikayedir. Evi hazırladık, fotoğraflarını çektik, gönderdik. Çat diye rezervasyon geldi. Biz havaalanındayız, rezervasyonu yaptık, geliyoruz. O anda evi hazırlamak birçok eksik var. Yani ilk eviniz, ilk defa hazırlıyorsunuz ve aslında misafire hazır değil. Biz sadece rezervasyona çıktık, listeledik. on beş dakika içerisinde de evde olacaklar. Havaalanına çok yakındı ilk evimiz. Dolayısıyla orada bir nasıl yapacağız, onu mu yapalım, gidelim falan filan. Ben atladım arabaya, havaalanından almaya gittim ilk misafirlerimizi. Evde de arkadaşımı bıraktım. Sen dedim buraları toparla, ben gidip alıyorum. Bu arada gidip alma da yardım amaçlı ama gelirken biraz dolaştırırım, zaman kazanırız, evi hazırlarız kafasıyla. Neyse aldım ilk misafirleri, getiriyorum. Arıyorum. Cem diyorum. Geliyoruz, hazır mı? Hayır hayır hayır, sakın sakın sakın, işte şunlar hazırlıyorum. Hala çarşafları <laughs> seviyorum. Evin şurası eksik, burası eksik vesaire. Tamam dedim. Ben biraz daha devam ettim. İlk gelenler de tabii interneti kullanabiliyor. Eve ne kadar sürede geleceğine bakmış. Normalde on beş dakika. Ben hala geziyorum. yirmi beş dakika oldu, otuz dakika oldu. Markete duruyorum, bir isteğiniz var mı? Başka bir yere götürüyorum. Hadi varsa bir şeyin hemen halledelim vesaire. Gidene kadar bir zaman geçirdim ki ev hazır olsun. İlk misafirlerimiz içeri girsin. E, o da çok enteresan. Tam eve geldik. Artık dedim ki artık daha fazla dayanamayacağım. Ben getiriyorum eve. Artık neyse göreceğiz yani, yapacak bir şey yok. İlk deneyim de çok önemli. Şimdi ilk yorum alacağız. İlk evimiz, her şeyi hazırlamışız. Süper motiveyiz. İlk gün kötü yorum almak kötü olurdu. Ben eve girdim. Cem'e dedim ki yazdım bir taraftan dedim. Hazır ol. Geldik. Mutfağa gezdirdim. Hala zaman kazanmaya çalışıyorum. Çünkü Cem ortalıkta yok. Diyorum ki büyük ihtimalle diğer odaları hazırlıyor. Salonu geçtim, gezdiriyorum. İşte tabloları gösteriyorum, saati gösteriyorum, bahçeyi gösteriyorum vesaire. Bayağı böyle anlatıyorum evi. Sanki evi satın alacaklar.
<laughs> Ömür boyu orada yaşayacaklar. İki günlük rezervasyon. Ondan sonra son odaya geldik. Ben kapıyı açtım. Cem yastığı attı. Tam son yatak odasının çarşaflarını düzeltirken Cem'i yakaladım. E sonra Cem'le tanıştırdık. İlk rezervasyon hikayemiz, yani ilk misafir hikayemiz de böyle oldu.
Ben bir kullanıcı olarak Missafir'i nasıl kullanabilirim?
Missafir bir mülk yönetim şirketi. Sizin bir eviniz var. Biz o evi alıp sizin adınıza yönetimini yapıyoruz, kiralamasını yapıyoruz ve bu süreç zarfında da gelen, konaklayan misafirler için tüm süreci yönetiyoruz. Bodrum'da bir eviniz var. Sadece üç ay kullanıyorsunuz. Belki dokuz ay boş kalıyor. Belki sadece iki hafta kullanıyorsunuz. Veya Galata'da iki artı bir bir eviniz var ve kiralamak istiyorsunuz. Kısa dönemli kiralama. Biz o evi alıyoruz. Önce bir fizibilite çalışması yapıyoruz. Projeksiyonlar çıkartıyoruz. O evden biz ne kadar gelir elde edebiliriz? Sonrasında eğer misafir ağırlayacak kadar deneyimi iyi bir evse herhangi bir şey yapmamıza gerek kalmayabiliyor. Ama küçük dokunuşlarla biz o evin misafir deneyimini arttırmaya çalışıyoruz. Bazen eşyasız ev de olabiliyor. Eşyalandırıyoruz. Sonra profesyonel fotoğraflarını çekiyoruz. Bunları arka tarafta bizim Property Management System dediğimiz arkada bir teknolojimiz var. Mülk yönetim sistemi. Oraya bunları gönderiyoruz. Şu an yapay zeka aracılığıyla bunları elli tane kanala aynı anda gönderiyoruz. İçerikleri otomatik olarak oluşturabiliyoruz. Çok hızlı bir şekilde saniyeler içerisinde captionları, fotoğrafları betimleyebiliyoruz. Bunların hepsini gönderiyoruz ve daha sonra bunun fiyatlandırma modeline geçiyor. Fiyatlandırma da tamamen dinamik, aynı uçaklardaki gibi o bölgenin talebine ve arzına göre sürekli olarak değişen ve geliri maksimize eden bir fiyatlandırma algoritmamız var. Rezervasyon geldiği andan itibaren de misafirle yedi yirmi dört olacak şekilde bir iletişimde oluyoruz. Aynı otellerdeki gibi misafir geldi, eve girdi, evde konaklama deneyimi boyunca bize istediği anda ulaşabiliyor, problemlerini anlık çözebiliyor. Ev sahibi sürecin içerisinde hiç yok. Evini bize, anahtarı bize teslim ediyor. Biz ev sahibinin evinin her şeyini yönetiyoruz. Ev sahibinin de bir tane uygulamamız var. Ev sahibinin uygulaması aracılığıyla evde ne oluyor, ne bitiyor her şeyi görebiliyor. Evde kim kaldı, ne kadar kazandı, anlık olarak bizi takip edebiliyor.
Missafir'le Airbnb arasındaki fark ne?
Airbnb bir platform ve bizim partnerimiz. Airbnb sadece talep ve arzı birleştiriyor. Yani misafirle ev sahibini birleştiriyor ve kendisi hiçbir şeye karışmıyor. Biz evin alınmasından rezervasyonun çıkışına kadarki süreci uçtan uca yönetiyoruz. Dolayısıyla Airbnb'den çok daha farklı bir konsept. Ama Airbnb ile tabii yakın çalışıyoruz. Airbnb bizim bir kanalımız. Misafir nokta com'da kendi evlerimizi sergiliyoruz, listeliyoruz ve misafirlerimiz bize oradan rezervasyonla ulaşabiliyorlar. Tabii bu evlerin farkı nedir? Airbnb'de siz amatör ev sahiplerinin evlerinde kalırsınız ve problem yaşama ihtimaliniz yüksektir. Bazen çiçekli böcekli çarşaflarda kalırsınız, temiz olmayan. Bazen anahtarı alamazsınız. Ama misafir nokta com'daki evlerin hepsi bizim evlerimiz, bizim yönettiğimiz ve deneyim garantisi sunan evler. Şu an yüzde yetmiş misafirimiz yabancı, yüzde otuzu Türk.
Şu anda peki portföyünüzde kaç tane ev var?
Şu an bin beş yüz kadar misafir evimiz var. Bu evlerimiz dört farklı ülkede, Türkiye, Hırvatistan, Karadağ ve Kuzey Kıbrıs'ta otuz farklı şehirde ve yüzden fazla lokasyondayız. Evlerimizin içerisinde klasik şehir merkezi evleri olabilir, rezidans olabilir, şehir dışına da çıktığınızda bir yazlık ev olabilir.
Bodrum'da, Çeşme'de, Göcek'te, Sapanca'da bir kış döneminde kalacağınız bir bungalovda olabilir.
Bu zamana kadar Missafir'i kaç kişi kullanmıştır kurulduğundan bu yana?
Ev sahibi bakımından iki bin kadar ev sahibimiz var. Farklı şekillerde, farklı dönemlerde konumlanmış. Misafir olarak da misafir evlerinde kalan iki yüz elli bin kadar da misafirimiz oldu. dört farklı ülkede, farklı lokasyonlarda yüz kırk farklı ülkeden misafir ağırladık. En fazla misafirimiz İngiltere, Almanya, Amerika ve Orta Doğu ülkelerinden oluyor. iki gün ile yüz gün arasındaki evlerimiz kısa dönemli. yüz gün üzerindeki, yüz bir gün üzerindeki evlerimizi de orta dönemli kiralama yapıyoruz. Bu yeni yasayla birlikte de çok net oldu artık. Uzun dönemle ilgili de çalışmalarımız sürüyor. Biz ev sahibinin evini yönetiyoruz. Ona bir gelir elde etmesini sağlıyoruz ve o değerden bir misafirin bir kazanımı oluyor. Yüzdesel olarak bir yüzde alıyoruz ev sahibinin kazancından. İş modelimiz aslında bu. Tabii farklı kaynaklarda farklı gelirlerimiz var. Zaten çok yeni şirket olduğu için son dört senede yüzde yedi bin üç yüzlerde büyümüşüz. Ama tabii ilk sene çok küçüğüz. <laughs> Oradaki büyüme rakamları büyük oluyor. Ama bugün hala çok hızlı büyüyebilmek bence asıl iş. Biz hala çok hızlı büyüyoruz. Önümüzdeki senelerde de minimum yüzde iki yüz üç yüz bandında büyümeye devam ediyor olacak misafir. Yaptığı işe gerçekten bir inanmalı. İşe aşık olma, probleme aşık ol derler. O problemi çözmeye aşık olduğunuzda gerçekten işler yürüyor. Pes etmemek gerekiyor. O kadar farklı zorluklarla karşılaşıyorsunuz ki dışarıdan bakınca güzel ama içinde çok zor bir yolculuk ama keyifli de bir yolculuk. Zaten keyifli olmasa olmaz. Orada ben savaşmayı ve pes etmemeyi koyardım. O gittiği yolda o problemi çok iyi tanımlaması lazım. Nereye gitmek istediğini çok iyi biliyor olması lazım. Hayal etmesi kesin lazım. Yani bir gün sonrasını mı hayal ediyor, uzaya çıkmayı mı hayal ediyor? Onu ilk günden belirlemesi çok değerli oluyor.